Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival üç çekiyorum. üç değil. üç, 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 dördü. Evet arkadaşlar, burada tavuklarımız var. Şöyle yerini değiştirdim. Tavuk, tavuk koydum. Bir de köpek buldum bir tane arkadaşlar. Kredi'den almadım. Nerede buldum biliyor musunuz arkadaşlar? Su <clears throat> bizim eski eski yerin hemen bak su dağa çıktım arkadaşlar. Dedim belki orada bir şeyler var dedim. Çıktım oraya baktım köpekler köpek vardı. Ben de bir tane köpek gördüm. Boya mı? Ha boya. Hmm, sonra baktım kemiğim var. Kemiği ben aldım elime. Sonra şey yaptım ben de. Oradaydı. Ben de yani öyle yaptım. Köpeği de gittim. Bir dakika suda böyle mütevazi bir oturağımız var. Buraya da yün halılarla şey yaptım. İki tane yün gerekti. Şimdi biz bir de bugün ne yapsak diye düşünüyorum. Ee, bugün hiç demirimiz var mı ya? O demir kazmamız varmış. O da iyi de bir dakika. Bir diamond bir şey avına çıkalım diyorum. Diamond. Aynen diamond ama hiç kömürümüz de yok. Heh, varmış biraz. Şunları da alalım. Çünkü onlar da lazım olacak. Sonuçta madene ineceğiz. Her şey lazım olabilir bize ama ben şunu da alalım. Bir tane daha alalım, alalım. Bir tane de kılıç alalım yanımıza. Tamamdır arkadaşlar. Hadi madenimize inelim. Hmm, oo, bunları yapmayı unutuyordum. Tamam, odunumuz yanında var. Gel bakalım köpek. Bu köpek otursun mu ya? Otursun ya da. Gel. Gel. Gel içeri gel. Oturacağım burada. Gelme. Tamamdır arkadaşlar, şimdi hemen madenimize girelim diyorum ben. Bir dakika, kaç tane kazmam var? Bir tane mi? Öbürünü almamışsın. Özür dilerim arkadaşlar.
Öbür kazmayı almamışsınız. E burada yok. Ha, almışsınız. Ben nasıl gördüm? Bir dakika, envanterde mi gözükmüyor yoksa? Ah, neyse arkadaşlar. İnelim biz madenimizi. Böyle kazacağız. İyi de ben elim oradaymış, gözük gözükmemiş. Bunlarla arkadaşlar kazmamı toprak kazmıyorum çünkü hemen bitiyor. Ya bu ne arkadaşım? Kum çıkıyor hep. Böyle şey mi olur? Bir dakika, bir mesare koyalım. Ben yanlış yaptım burayı. Şuraya kazacağız. Burayı kapat. Tamam, böyle. Bir demir ya da diamond bulsak arkadaşlar süper olacak. Olacak. Oo. Maden bulduk. Arkadaşlar. Demir. Yes. Demir bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu madene inmeyeceğim. Ee, neden arkadaşlar? Çünkü her zaman ben böyle bir madene insem arkadaşlar, hep ya da kayboluyorum ya da ölüyorum. Her zaman öyle oluyor bende. O yüzden arkadaşlar bu şekilde yoluma devam edeceğim. Çünkü arkadaşlar hep öyle oluyor. Yani kusura bakmayın ama maalesef öyle olacak. Şimdi buraya bir tane koyacağız. Sonra bura. Sonra bunu. Ve tam zamanında bitti. Helal olsun. Bir şekil yapacağım buraya çünkü hoşuma gitmiyor. Tamam. Hemen arkadaşlar madene inelim. <clears throat> Hadi. Of, su çıktı. Su çıktı. Ne bendeki bu şans ya? Hemen bu konularımızı şöyle alalım arkadaşlar. Demir. Burada değil. Ay. Umarım arkadaşlar katman tasına başarıyla ineriz. Böyle laf çıkmasın yeter. Bir dakika, buraya koyacağım. Böyle aksam mı oldu? Yok be. Aksam olmamıştır. Orada demir mi vardı? Yok. Bir an demir gördüm sandım. Arkadaşlar bayağı indik. Sanırım katman tasına varacağız. Umarım Diamond'da buluruz inşallah. Hala demir yok. Ya o kadar indim. Hala katman tasına ulaşamamışız. Lapis. Yeah, lapis bulduk arkadaşlar. Ama lapisi ne yapacağım ya? Bir dakika, evde obsidyen vardı. Bir de iki tane şey bulursak, diamond bulursak arkadaşlar, bir tane de şey yaparız. Üç tane obsidyenimiz vardı. O zaman bir tane daha obsidyen gerek. Katmana gelmişiz. Helal olsun bize. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kazalım. Diamond. Kemer bulduk.
Bir de su kömürleri alsak mı? Alalım aynen. Neden arkadaşlar? Çünkü mesale yaparız. Bitmesin mesalemiz. Biz kapatalım, sonra alırız gelip. Diamond. Yine yok diamond ya. Yine demir bulduk arkadaşlar. Süper. Ben, bence bu bölüm ya da öbür iki bölüm biz bir set çekeriz demirden. Aynen. yirmi tane demirimiz olmuş. Gerçekten de fazla olmuş. Hatta burada var yirmi beş. Zaten göğüslüğümüz ve redstone. Bir tane daha demir. Şu redstone almamız lazım. Dur siz yanın. Tamam. Aynen arkadaşlar diamond diamond diyorum yine. Biz bu bölüm şeyimizi çekeriz. Setimizi çekeriz. Sen yan. Sen de yan. Sen. Hepiniz yanın. Arkadaşlar e, restoran var. Kesin buralarda bir tane diamond olmalıdır. Çünkü restoranların yakınlarında hep diamond oluyor. Şöyle bir gidelim, belki vardır. Ve kazmam bitiyor ya. Ya diamond. Burada diamond var mıdır arkadaşlar? Ya. Helal olsun. Bitti. Bir tane daha gidip yapalım, yapalım o zaman arkadaşlar. Sonraki bölüm derken şöyle. Biz çıkana kadar zaten bölümü bitirelim. Neyse, çıkalım arkadaşlar, bölümü bitirelim. Bari bayağı da inmişiz. Gerçekten bayağı inmişiz. Aksam olmuş bu ara ya. Aynen aksam olmuş. Bir dakika sen madene raid'i çekebiliriz. Oo gel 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 gel. Ödümü kopardı, bir an çıktı önüme. Gir abi eve. Neyse arkadaşlar burada ya da şimdi bitirmeyelim bölümümüzü.
Kaydık. Şimdi burada bizim fırınımız vardı. Örümcek sesleri geliyor bir yerden. Aynen çatımıza çıkıyor. Şimdi biz ya şunu pişirelim ya da öbürüne geçelim. yirmi altı tane demirimizi pişirelim. Sonra zaten videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü zaman bayağı oldu. Yani şimdi şunları bırakacağız. Doğru yemek chest'ine bunları bırakacağız. Oha, ne çok, niye koyamıyorum? Çok yavaş oluyor. Bu chest doldu arkadaşlar. Bir chest daha yapmamız lazım. Neyse, dolduğu zaman zaten koyarız. Ya nefret ediyorum şu seslerden, bırakın da. Birazdan gidip şunları öldürelim bence. Şunları da bir yemek chest'ine koyalım arkadaşlar. O zenginim. Lapis. Buradan da kızıl tas. Neyse arkadaşlar, burada bu videoyu bitiriyoruz. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.